Tekirdağ, Edirne'den başladık. Gezmediği il kalmadı. Malatya'ya kadar Chery Türkiye'yi dolaştı. Aracım Tiggo 8 Pro ikinci yılında 67 bin civarındayız. Dördüncü bakımını gördü. Uzun yolda çoğunlukla kullanıyorum. Çok da memnunuz. Uzun yolda çok keyifli ve çok rahat bir araç. Aracımla aldım, 4 gün sonra uzun bir Kapadokya seyahatine çıkmıştım. O esnada Kapadokya bölgesinde asfalt stabilize yol çalışması varmış. Biz bunu fark edemedik. 80-90 gibi bir hızla girdik. Asfalttan bir anda bozuk bir zemine düştük. O bozuk zeminin bozukluğunu bize hissettirmedi. Bir bakıyorsunuz bir çocuk fırlıyor veya bir araç çıkıyor, göremiyorsunuz ama bir anda fren yaptığını yeni alıcılar bazen şaşırabiliyor. Bu araba neden fren yaptı diye bir korku içine düşüyor. Ama sonra alışıyorsunuz. Tabii ki yine Chery düşünürüm. Yine hibritli modellerini bekliyoruz. Özpam'ın servisinden çok mutluyuz, çok memnunuz. Hepsine teşekkür ediyoruz.